Herkese yeni bir Harry Potter bölümünden Yoldaşlığı bölümünden merhaba. Hagrid'in kulübesine doğru gidiyoruz şu anda. Kaldığım yerden devam ediyorum.
Potter thinks he's so great.
You're not funny.
Hiç komik değilsin. <laughs> Okuldakilere tepkim.
I'm sorry about Cho.
Çoğunun canı cehenneme Hermione.
It wasn't Cho's fault. They used Veritaserum on her.
Allah Allah. Neyse, Veritaserum içerdiği için konuşmuş ama ben yine de zaten en başından beri çoğuyu sevmiyorum. Dördüncü kitapta da sevmezdim nedense. Dördüncü kitapta hiç konuşuyor mu onu bile hatırlamıyorum ama hiç sevmezdim yani. Buradan mı gidiyoruz Harry? Tamam. Hagrid'in kulübesi. Varış noktamız umarım.
Umbridge is the best. Had any more hallucinations?
Umbridge en iyisi.
Why are they so mean?
<laughs> Neden bu kadar kötü kalpli? Why you gotta be so mean?
Hi.
Taylor Swift. Canım.
I'm glad Professor Snape is head of our house.
Ya McGonagall'a yaşlı demeyin bak, ağzınızın ortasına çakacağım. McGonagall zaten ölmüş galiba. Yani illaki ölüyor tabii ki de. Hani sonradan bir şey olmuş böyle ölmüş. <laughs> Harry Potter'ın J.K. Rowling bir ara söylemiş ama hatırlamıyorum şimdi. Bu oyunu ilk oynadığımda var ya o kadar şeydim ki gece gündüz oynuyordum. Bir de bilmiyorum hani ne konuştuklarını, sadece kitabı falan okuduğum için biliyorum ufaktan. Ama acayip oynuyordum ya, çok iyi hatırlıyorum. Daha yeni almıştım falan. Hasta olmuştum galiba, okuldan evde kaldığım için hani acayip oynuyordum, çok güzel zamanlardı. Kaç yaşındaydım acaba? 9 mu?
Weasley is our king. He always lets the Quaffle in.
9 mu 7 mi? Bilmiyorum artık.
Shut up.
Kes be aptal. Hagrid'in kulübesine gidip galiba bir kez daha duello edeceğiz. Bu arada sesi açacaktım. Bir önceki sese baktım. Benim sesim birazcık üste gelmiş ama yani büyülü sahnelerde böyle çok büyü olduğu zaman ses efektleri çok yüksek geliyor. O zaman da hiç sesimi duyamıyorsunuz. Oyunda da bir manuel ayar olmadığı için öyle bırakmaya karar verdim. Yani bazı yerlerde çok yüksek, bazı yerlerde ortalama falan çıkacak. Artık problem olmaz herhalde. Hagrid'in kulübesini yanlış hatırlamıyorsam bu arada şu anda tahrip edilmiş olması lazım. Yani yanıyor falan olması lazım. Tada. İşte bu. Pislikler. Acaba Feng'e ne oldu köpek? Ne diyor? Ne dediler az önce? Neyse. Hadi. Tamam yeter, hadi şeye gidelim. <laughs> Diğer tarafa doğru koşuyor. Malfoy, seninle yüzleşmemiz gerekecek adamım.
Bu burada bitecek, tamam mı?
Potter took his time getting here. What are you going to do without your pet teacher, Potter?
What are you doing here, Malfoy?
Ne yapıyorsun burada Malfoy?
I've come to celebrate like you, Potter. I mean, you all know that big oaf was a substandard teacher, but finally someone in authority realised it too.
Watch it, Malfoy.
Of course, the Ministry had to send some wizards to help Professor Umbridge. Him being half giant, they thought he'd be too stupid to understand he got the sack.
Allah Allah.
That's it, Malfoy.
Ron, no!
Ron Allah aşkına.
Quick! We've got to help him!
Ron kendine... Ya bu arada bunların yasak olduğunu sanıyordum ben.
Protego! Stupefy! Levicorpus!
Levicorpus yapmıyorum ben o sırada. Oyun niye algılamıyor bilmiyorum. Allah Allah. Harry kalk ayağa. Protego. Protego bir kez daha. Bir kez daha Protego. Bir kez daha Protego, Allah belanı versin. Ben mi büyü yapamıyorum yoksa
You think you're so clever, don't you, Potter? The times have changed. Even McGonagall's been taken away to St. Mungo's, where they take all the loonies.
hep delilere götürdüğü hastaneye götürdüler şey diyor.
<laughs>
First Dumbledore, now Hagrid and Professor McGonagall. What are we going to do?
Ne yapacağız?
We have to do something. We have to fight Umbridge somehow.
Bir şekilde Umbridge'e karşı çıkmalıyız.
Let's find the others. We'll show Umbridge who's really in charge at Hogwarts.
Aynen. Diğerleri onlara kimin gerçekten işin başında olduğunu gösterecektir diyor. Ki bu da beni diğer görevlerime getiriyor arkadaşlar. Bu görevler. Şimdi tabii ki devam edeceğim. Oyunu bitirmiyorum da. Sabote etme görevleri kısaca. Umbridge'in şeydeki varlığıyla dalga geçip onun otoritesini sabote edeceğiz. Dean'le saat kulesini bozacağız. Luna ile bir tane avluyu bataklığa çevireceğiz. Padma ve Parvati ile beraber burada bazı speakerlar var. Onları bozacağız. Colin'le de birlikte bir sürü çığırtkan göndereceğiz. İlk önce hangisi daha yakın ki? Colin'inki galiba hemen dibimizde. Dolayısıyla Colin'inkini önce bir yapalım ki bir daha buraya dönmemiz gerekmesin. Bu görevlerin de çok sıkıcı olduğunu hatırlıyorum. Yani bataklık kısımları falan eğlenceli de. Colin'inki özellikle bir sürü jimnastik <laughs> gerektiriyor. Hadi bakalım ne olacak. Yani konuşulan şey güzel aslında, oyuna ekledikleri şey de. Ay ne çok eleştirdim, ne çok eleştirdim. Doruk sus ve oyununu oyna diyorsunuz değil mi? Haklısınız. Burada deli dana gibi koşan biri var. Ne yapıyor?
Allah'ım ya. Bu arada size güzel bir haberim var. Çoğu insanın Harry Potter videolarımı izlediğini düşününce buradan şey yapma gereği duydum. PlayStation 4'e yeni bir özellik geliyor arkadaşlar ki bu da oyunları artık bile işte PC üzerinden oynayabilme imkanı var. Ben de PlayStation 4'te işte exclusive oyun, exclusive yani o konsola özel olan oyunları oynuyorum falan. Siz de benden seri istiyorsunuz. Hani böyle Until Dawn olsun, Last of Us olsun, Beyond Two Souls falan olsun, o da zaten biliyorsunuz PlayStation 4'e çıktı. Ben de kaydetme capture card'ım olmadığı için şey yapmıyorum. Ama eğer bilgisayardan oynarken bu oyunları kaydetme imkanım olursa oyun görüntüsünü, bu ne demek biliyor musunuz? Bu demektir ki PlayStation'dan seri gelebilir.
Hey, Harry!
Ki bu da çok güzel bir şey. Merhaba Colin, Allah'ım.
Hi.
Merhaba, hoş geldin.
Hi, Colin.
Hoş bulduk.
Are you all right?
No, I can't cast the spells you taught us properly. I wish I could. Then I could show that stupid Inquisitorial squad.
Ha aynen bak, Inquisitorial Squad.
You know they're reporting people to Umbridge when they haven't even done anything.
Yeah, I know, Colin, but
I want to fight them like you and Ron and Hermione. Fred and George said I could. They gave me these boxes of Honeydukes chocolates to post to the Inquisitorial squad. But I can't even get into the owlery to send them.
I'll help you.
What? Really?
Yeah, but why do Fred and George want to send chocolates to the Inquisitorial Squad?
Because they're not really chocolates. They're some really, really loud howlers. As soon as the Inquisitorial squad opens them, they'll get chased around by howlers shouting really rude things at them. <laughs> Fred and George have brilliant plans. We just need to find a way inside.
Tamam dur bak, dedi ki Fred ve George onlara <laughs> Fred ve George Colin'e bir tane işte çikolata paketleri vermiş ama niye çikolata göndereceksin ki Inquisitorial Squad'a dedi. O da dedi ki çikolata, çikolata değil aslında işte şeyler, çığırtkan gönderecek. Çığırtkanlar da çok ayıp şeyler bağırıyormuş. <laughs> Niye çok ayıp şeyler bağırıyormuş?
Who keeps planting these things?
Colin de diyor ki bu ne kadar aşağılayıcı bir şey.
We'll help Harry.
<laughs> Çok komik. Ne dedik? Şimdi ne yapacağım ben? Ha şuradan çıkıyoruz. Ay kesin aynen. Haydi climbing class şeysi başlasın arkadaşlar. Bu tırmanma olayları çok canımı sıkıyor. Yavaş yavaş yavaş. 10 saat boyunca.
Isn't it funny that owls are called owls, like owls? You could take your owl to your owl. How funny would that be?
<laughs> Colin salak.
Can you imagine their faces when they get the howlers?
Aha, aptal Colin. Şey dedi. Owl'la SBD'lere owl demesi ne kadar komik değil mi?
That's it, Harry. Climb in there. Shout to me when you get to the ground floor.
Tamam bir sus.
Okay.
Owl demeleri ne kadar komik değil mi? Dedi. Hani şey baykuş gibi aynı. Baykuşunu SBD'ye götürsen ne kadar komik olurdu
Are you there?
Okay, Colin!
değil mi? Haha falan.
Wow, you made it! That was the best climbing I've seen ever!
Thanks. Now pass me those boxes before Umbridge catches us.
Bu da Harry'nin en büyük fanı zaten. Ay çok komik.
Okay. Wingardium Leviosa. It's on its
Whoa!
way. Did you get it?
Yeah! Thanks!
Fred and George said you need to put the boxes into the empty owl holes.
Teşekkürler Colin.
Holes on the ground floor, some upstairs, and some in the rafters.
Tamam tamam, sorun olmaz, yaparım. Ay. Ay ne diyeceğimi unuttum, bir şey diyecektim.
Wingardium Leviosa.
Harry onu içine koyacaksın ya, şaka mısın? Tamam, teşekkürler. Hadi Colin bir tane daha at.
I'm ready for another box.
Okay. Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa. Okay. Tamam, şimdi üst kata çıkacağız.
I've done all the ones on the ground floor.
I knew you'd do it.
Gönder gelsin Pampa.
Don't forget the ones upstairs. Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa havadan gelen bir kutu. Ay.
I need another one.
Okay. Wingardium Leviosa.
Az öncekini yere mi düşürdüm? Neyse artık. Kendi kendine dönüyor ya.
I need another box, Colin.
Brilliant. Wingardium Leviosa.
Ha burada. Wingardium Leviosa. Aşağı indirmenin bir yolu yok mu? Ha, hayır.
Wingardium Leviosa.
Ne oluyor ya? Of, bu kontrol. Deli oluyorum şu anda. Şu anda deli oldum. Ya içine koyacaksın geri zekalı. Harry, geri zekalı mısın? Bu ne ya? Kendi kendine çılgınlar gibi dönüyor bu kutu. Allah'ım. Bu ne ya? Görüyor musunuz şu anda ne olduğunu? İçine koyacaksın, içine.
Depulso.
Tamam bak girdi. Girmedi mi? Yanlış mı yapıyorum?
I need another box, Colin.
Okay.
Ay.
Wingardium Leviosa.
İçine soksana şunu. Aşağıda yapmadığım bir tane mi var? Onun için mi sürekli aşağıya atıp duruyorsun? Yani neden? Harry, oradan değil Harry. Burada. Burada yapmadığım bir tane mi var? Hah ya of desene ya. Ben de diyorum niye?
Wingardium Leviosa.
Geri zekalı. <laughs> Ay sinir oldum. <laughs> Terledim ya. Durduğum yerde terledim.
That's it. Send me the last one.
That's brilliant, Harry.
Hadi gönder sonuncusunu.
Wingardium Leviosa.
Müthişsin Harry.
I need another box, Colin.
Okay. Wingardium Leviosa.
Ama bu seferkini yere atmazsan. Ay alamadım ki.
I need another one.
<laughs> Allah'ım.
Okay. Wingardium Leviosa.
Depulso.
Hayır hayır hayır. Wingardium Leviosa. Teşekkür ederim.
Bitti.
Done it! I'm coming out now!
Nice one, Harry. This will show the Inquisitorial squad. Wait, Harry, Filch is coming! Quick, get to the window on the top floor.
I can't get to the window, it's too high!
Fred and George said I might need to fix stuff. Look for something to repair so you can reach the...
Oha, bunu da mı anlatmışlar? Ya tabii bu çocuk oyunu olduğu için.
What are you doing after your owls?
Çocuk oyunu.
Are you staying at Hogwarts? I hope so. I'm taking my owls next year, but I don't know what newts I'll do. What are you going to do, Harry?
I don't want to talk about exams. I'm hanging off a wall, Colin.
<laughs> Sınavlarımdan bahsetmek istemiyorum.
Watch out for the owls, Harry!
Öleceğim. Onlara dikkat et Harry. Aman Allah'ım Colin ya. <laughs> Geleceğimden bahsetmek istemiyorum diyor. <laughs> Harry'e diyor ki SBD'lerden sonra ne yapacaksın hani kariyer olarak? Aptal. <laughs> Ay çok komik. Wow, müthiş. Değil mi sizce de? O tarafa değil ya, aman. Aşağıya inmek istiyorum ben.
Hurry before Filch comes out, quickly!
Çabuk ol, Filch geliyor, aman Allah'ım. Hogwarts arazisini de böylece geniş açıdan görmüş olduk. Sağdan mı soldan mı? Bence soldan. İlerlersen Harry eğer. Aşağı mı? Tamam. Artık çıkmış olayım ne olur ya. Merhaba gençler, geldim.
Can you imagine falling from up there? How cool would that be? It'd be like being a bird. Until you hit the ground, which wouldn't be good.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Oh, wow, that was close.
Niye buradan inemiyorum ya?
Do you think your whole life would flash before your eyes if you fell? I wish my life was as cool as yours, Harry.
Keşke benim hayatım sen... <laughs> Allah'ım ya. Keşke benim hayatım senin kadar cool olsaydı diyor. Hani şey. Eğer düşseydin bütün hayatın gözlerinin önünden kayıyormuş gibi olacaktı değil mi Harry? Ne kadar havalı falan. Ay manyak. Hadi in artık aşağı. Bıktım bıktım. Bu tırmanma kısımlarından gerçekten kıl kapıyorum. Hadi bitti mi? Lütfen bitti deyin. Oley be. Teşekkürler Colin.
Nice one, Harry. Those howlers will give those inquisitorial losers a right ear bashing.
You did really well, Colin.
I did. Thanks, Harry.
Now get out of here, quick, before Filch catches you.
Yeah, of course. Thanks, Harry. Wow, I helped Harry Potter. Dennis is going to be so jealous.
<laughs> Deniz de bunun kardeşi bu arada. Allah'ım ya. Peki. Ne diyecektim ha? Colin acaba <laughs> tuhaf rüyalar görüyor mudur Harry ile ilgili? <laughs> Ay Allah'ım, hadi gidelim.
Şimdi kime gidiyoruz? Bir dakika. Dean Clock Tower'daymış. O zaman önce Dean'e gidip yardım edelim. Bu Dean'in görevi de kısaca saati bozacak. Yani saati bozduğun zaman herhalde Umbridge'le dalga geçmiş oluyorsun. Neyse. Umbridge işleri doğru yapamıyor gibi oluyor. O yüzden Dean'e gidip saatlerin çarklarıyla oynayacağız. Bildiğim kadarıyla hadi bakalım. Doruk abi Harry Potter çek, Doruk abi Harry Potter çek diyenler için bu arada. Doruk abi kendimi keseceğim, Harry Potter çek. Doruk abi Harry Potter nerede? Doruk abi kaç yıl sonra yükleyeceksin yeni Harry Potter videosunu? Çok güzel bir cevabım var aslında o son soruya ama <laughs> ben söylemeyeceğim tabii ki. Za. Yarın da okulum var. Öf. Bu okul işlerinden ne zaman kurtulacağım gerçekten ya. Hadi bakalım.
Hey, Harry! Over here!
Aa, Luna da var tabii.
Hey, Harry!
Tamam Luna, bağırmana <laughs> gerek yok. Gelip sana da yardım ederim. Önce Luna'ya yardım ederim, sonra Dean'e yardım ederim o zaman. Merhaba Luna. Ne haber kız?
The Weasley twins gave me a message.
Yes? What is it?
They said they've hidden portable swamps in the courtyards. They'd like us to set them off. There's one up there. We've just got to find a way to get it down and into the middle of the courtyard.
Come on, let's get that swamp.
Bataklık bombası gibi. Onu yukarıdan alıp kısaca ortadaki o, aynen o çizgiye, çizgiden alıp öbür çizgiye koyacağız. Böylece etraf bataklık olacak.
There are too many
Oley. <laughs> Hadi bakalım.
round here.
Şimdi bunu nasıl yapıyorduk hatırlamıyorum. Bir yandan da buradan bir yerden yukarı çıkabiliyor olmam lazım benim.
Hi, Harry.
Hiya.
Haya. Oradan mı? Yok, oradan değil. Buradan galiba. Şuradan. Aynen bak oradan. Bir tane daha olacak şurada bir yerde. Wingardium Leviosa. Bu ne? Bir dakika. Sırf büyücüsünüz diye fizik kuralları geçerli değil. Bu ne hal? O da değil Harry, o da değil Harry. Bu ne ya? Bu nasıl bir duruş? Onu da al, bunun üzerine koy şimdi.
Great! We can get to the roof now. Why are we climbing on the roof?
To get to the swamp.
There's a swamp on the roof.
One of Fred and George's portable ones.
Oh, right, yeah.
Çıksana yukarı. Harry. Manyak mısın? Sen beni deli mi edeceksin? Yukarı çık. Aptal. Yukarı. Allah'ım ya. Harry hoplayıp zıplayıp. <laughs> Tamam, şimdi şunu tamir edelim.
You know, you're quite clever.
As well as brave, Harry.
Cesur olduğun kadar zekisin de Harry, aferin.
What do we do now? The roof's broken here. We need to fix it for me to get across. The swamp box must be in this turret.
Fred and George said to put their swamp in the middle of the courtyard to set it off.
Oh, etrafı parçaladım.
That means you need to climb down.
Tamam, şunu alın. Şurada değil miydi zaten?
Watch out!
Fred and George said to put their swamp in the middle of the courtyard to set it off.
Tamam, middle'a koyarız, bir şey olmaz.
That means you need to climb down.
Tamam, anladım.
I'm guessing the swamp box needs to go on that cross.
Ne kadar da zekisin Harry. Aa, galiba çarpıya koyacağız. Ha, şimdi anladım. <laughs> Hani nerede Swamp Box?
That's it! Drop it there. Now we have to stand well back from the box and cast Reducto or Incendio on it to set it off.
Let's put the box down on the cross.
Tada, etraf bataklık. <laughs> Ay. <laughs> Böyle bir şeyin olduğunu gerçekten düşünebiliyor musunuz Hogwarts'ta?
You've got to admit, Fred and George really know their stuff.
They said they'd hidden boxes in the other courtyards as well. We should go there and set those off too.
Aynen, gidip onları da şey yapsan iyi olur.
I think I'll stay here and see if any Hinky Punks come.
Hinky Pak <laughs> ne acaba Luna? Ben de seni takip edersem ne olacak? Bir yerden sonra kayıp mı olacaksın? Hayır, kayıp olmuyorsun ama orada takılıyorsun. Tamam. Ne dedik? Dean'le bakar mısınız Luna'ya? Luna galiba spazm geçiriyor. Neyse Luna, ay, Dean'e yardım edeceğiz. Dean neredesin?
I wish I'd taken divination instead of arithmetic.
Burada olması lazım.
Harry, over here.
Harry gel buraya Harry. Hey Harry. Hey Harry. Geldim. Merhaba. Ne haber Dean, ne yapıyorsun?
I've been thinking. If we mess up the clock in the clock tower, Umbridge won't be able to run her lessons on time.
But how do we mess it up? It's massive.
Simple. We move a few of the cogs around and the clock will go berserk. Come on, Harry. It's genius.
Okay, let's do it.
Çok zekice, aman Allah.
I can't really help. Not with being a prefect. But if I was to stand in the courtyard and keep a lookout, I wouldn't actually be doing anything wrong, would I? Let me know when you've finished. Ron, you're a prefect too.
Aman Allah.
We need to get the clock running backwards first.
Ay, bir iş olduğu zaman nasıl da
We need to move all the cogs over there.
kaçarsınız Hermione ya. Aman be. Sizin gibi arkadaşlar olmaz olsun.
Wingardium Leviosa!
Hayır, oraya değil. Hayır, onu da takma. Bırak. Bırak. Geri zekalı herif. Bırak, yere bırak. Onu da çıkar.
Şurada başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi üst kata çıkıp diğer kogları yerleştireceğiz. Başka kog yerleştireceğim galiba.
Hey, Harry! Where are you going? Come on, Harry. Let's sabotage the clock.
Tamam da yani. Nereye koyacağım bunu, ne fark eder? Tamam, şuraya koyalım. Harry peki. Takmadı beni ya. Üste koy. Üste bunu. Bunu en üste koy. Bak oraya. Tamam. Tamam, bunu da buraya koy.
This is so cool.
Ay bu çok havalı bir şey. Aman Allah'ım.
Wingardium Leviosa!
Bunu da şuraya koy eğer sığacaksa. Tamam bak oldu.
Great. There's got to be something else we can do to mess things up. Try looking upstairs.
Ya ben onun için üst kata çıkmaya çalışıyordum zaten. Ha tamam, şimdi herhalde saat tersine dönmeye başladı. <laughs> Yani bunun manası ne anlamıyorum ama neyse artık.
To hear.
Ne dedi? Üst kata çık. Üst kata çıkıp, pardon.
Cool.
Üst kattan başka koglar bulacağız.
Anything useful up there?
Evet, fazladan kog var.
There are some spare cogs. Great. Pass them down to me.
Spare cogs dediğin iki tane mi? Bir tane, bir tane gördüm ben, bir dakika. İki taneymiş, iyi. İnşallah kafanıza gelmez.
Wingardium Leviosa.
<laughs> İnşallah kafanıza gelmez. Giden insanlar, geçen insanlar.
Careful.
Oradan. Bunu da başkasının kafasına bırakayım da düşsün.
This is so cool. That's all of them. Then come down. Uh-oh.
I hope Umbridge bans Gryffindor from everything else too. It's about time.
Umbridge de zaten Gryffindor'u kapatsın daha iyi yani. Bu ne ya? Her şeyi banlıyor. Bu ne?
Play with a mudblood.
Git bulanıkla oyna ne ya? <laughs> Git bulanıkla oyna. Öf, iğrençsin. <laughs> Allah'ım. Geldim Pampa.
Let's put the spare cogs in that bit over there.
Tamam tamam, biliyorum ne yapmam gerektiğini.
Cool.
Cool.
Wingardium Leviosa!
Bunu buraya koyacağım. Mesaj attı biri ama artık neyse artık. Artık neyse. Bunu da buraya koy. Bunu da tam ortasına koy. Muhtemelen yapmamız gereken şey buydu zaten. Aynen. Saat deli gibi çalışmaya başladı. Hızlı hızlı. Aferin bize. Dean gene hiçbir işe yaramadı. Bir tek ben yaptım bir şeyler.
That'll make Umbridge think for a minute.
She might even have second thoughts Getting her hands on Hogwarts.
Come on, mate.
Hadi dostum. İşte bu.
We should find the DA.
Go and play with a mudslug.
Ne diyorsun ya? Bu git bulanıkla oyna ne demek? Tamam. Ne? Bunlar biraz uzakta sayılır. Ginny. Allah aşkına Ginny ne yapmak istiyor? Niye orayı işaret ediyorsun? Tamam, şimdi gidip Padma ile Parvati'yi bulacağız. Zaten aynı yerdeler. Patil ikizleriyle beraber Umbridge'in sesini kısacağız. Evet. Umarım hoşunuza gitmiştir bu bölüm. Bir sonraki bölümde Padma, Parvati onlarla işte takılacağız. Dediğim gibi 25 dakika olmuş. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ne düşündüğünüzü yoruma yazın. Çok fazla bölümümüz kalmadı. Çünkü bu görevleri de yaptıktan sonra zaten bir sürü cutscene izleyip finale geçeceğiz. Artık kaç bölüm olur bilmiyorum. İleride kaç bölümümüz kaldı ama ben çekmeye devam edeceğim. Bugün bir iki tane daha bölüm çekerim belki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. <laughs> İyi oyunlar.